Selamun aleyküm canlarım. Herkesin Ramazanı mübarek olsun. Ramazan şeriflerimiz.
Hayırlı Ramazanlar.
Herkese sağlık, sıhhat diliyorum öncelikle. Herkesin evine bol bereket. Bugün de ineklerimizin sütünden dışarıda ateşimizle difriz mikrodalgada yoğurt çalacağız konserve şişelerine. Sizlerle de paylaşmak istedim. Öncelikle sütümüzü süzüyoruz. Şöyle.
Ne kadar kaynayacak? Anlaşılır zaten.
Kaynamaya başladıktan sonra en azından 40 dakika kaynatacağız. Çünkü yavaş yavaş sütümüz koyulacak. Buharı çıkacak. Böyle kısık ateşte. Şimdi bu alevinde kaynasın. Sonra da kömüründe kaynatacağız böyle yavaş yavaş.
Belki bakmak istersin, bize göstermek istersin.
Çekiyor mu?
<laughs> Anne, sütü göstereceksin. Arada göstermemiz gerekiyor.
Ateşe baksana bir sen.
Bir şey olmaz, göstereyim.
Birazdan bunun kömüründe.
Annem diyor ki bu ateşte olmazmış. Çünkü az olduğu için. Annem göstermiyor, ben göstereyim.
Hayır, olur da biraz daha harlaması gerekiyor.
Açayım mı?
Duman biraz Yavaş aç.
Üfleme. Hiçbir şey yok.
Tamam. Kapat kapağını. Çünkü daha ateş tam, bak şimdi harladı, şimdi olur. Bir yandan çek bak.
Tamam.
Böyle yanması gerekiyor.
Biraz daha.
Odunlarımız biraz aralık olduğu için. Bak şimdi nasıl tutuştu, gördün mü?
Evet.
O zaman tütmez de. Biraz da odunlarımızı ileri kaktırırız. Böyle. Yana.
Tam birazdan tekrar gösteririz. Kaynamış mı?
Sütümüz de artık kaymağını köpürmeye durmuş.
Hani bu kaymağı alınmaz mı?
Artık kaynamak üzere.
Hani kaymak yiyorlar ya.
Evet, isteyen alabilir kaymak yapmak için ama biz yoğurt çalacağız. Zaten inek sütümüz fazla koyu tutmuyor. Ama böyle çalarsak, daha biraz kaynatırsak Daha güzel tutuyor yani.
Ne kadar duracak?
Buharı gitmesi gerekiyor. En azından yarım saat, en fazla 40 dakika yavaş yavaş sütü morartmadan kısık ateşte kaynatmamız gerekiyor. Şimdi biz bu kaynayıncaya kadar ıspanak böreğimizi döşeyeceğiz. Kaplarımızı açtık. Telefonumuz olmadığı için komşuda açtık kaplarımızı.
Tamam.
O yüzden çekemedik. Telefonumuz evde kalmış.
Ha, burada börek yapacağız.
Aha, kömüründe yapacaktık ama çam kömürü fazla durmadığı için üzerinde pişireceğiz.
Tamam.
Tepsimizi yıkadık zaten. Şöyle şu tepsimize yapacağız. Döşeyeceğiz. Böyle canlarım. Hem sütümüzü bekleyeceğiz. Kendi bulgurumuzu suyunu çekmesi için böyle biraz bulgur atacağız. Çok az bundan da yersin, az da tuz atacağım. Böyle hafif. Fazla kaçırmayalım. Bu arada da sütümüzü taşırmayalım.
Artık tamamen kaynıyor.
Evet, böyle kaynamaya başladığı zaman bu şekilde, hayır.
Kenara mı çekiyoruz bunu?
Böyle yavaş yavaş dakika tutuyoruz. 15, böyle çok kaynarsa 15-20 dakika yeter ama yavaş yavaş kaynarsa en azından yarım saat buharı, bak bu şekilde buharı çıkması gerekiyor.
Tamam.
Böyle. Süzdürdük. İsteyen peynir koyuyor, soğanlı yapıyor ama biz böyle yapıyoruz. Bol ıspanaklı. Hatta böyle bu damarlılar çok taze. Özellikle damarlılardan yapacağız.
Sıcak değil mi? El bezi gerek.
Tepsimiz ısınmış zaten. Gayet. Şöyle.
El bezi.
Taşın üzerine koyduk zaten. Tepsimizi komşuya götürmediğimiz için bu şekilde fazla büyük açamadık. Ispanakların saplarından biz yemek de yapıyoruz. Güzel oluyor. Gayet büyüklerini ayıracağız. Annem kapıyı kapat.
Kuruduğu için çatlamış değil mi bunlar?
Evet ama zararsız. Müyesser kapıyı kapa. Belimiz de ağrıyor canlarım.
Yoruldun mu? Yoruldun galiba.
Bu arada
Süt çok kaynamadı. Dur ha, saate bakıyorduk pardon.
kalın gibi gelebilir ama çok da kalın değil. İnce atıyoruz zaten. Orta kısmına biraz daha ince kısırlık bulgurdan atıyoruz ki.
Hani bunlar kuru ama şişiyor mu içinde?
Ya onlar pişince şey yapıyor.
Yumuşuyor mu?
Biz bu kabı da biraz açmamışız. Bu da biraz, biz bunu aralarını şu şekilde unlamamız gerekiyor ama unlamadığımız için biraz yapışmış ama zararsız. Şöyle şu kısmını alalım.
Ben onu alabilirim.
Biraz çünkü kalın olabilir, yapıştı çünkü. Şöyle kabımızı artık esneteceğiz. Yapacak bir şey yok. Sen onu ye.
Evet, yerim.
Birazcık daha atalım. Kaplar büyük olmadığı için tepsimizin kenarlarını gördüğünüz gibi sütümüzün de 5 dakikası kaldı.
Büyüklerini alıyoruz ki çok da gayet. Gerçi bunlar yumuşacık süt ama bazı gayet irilerini de alıyorum içinden. Biz böyle salata gibi de bunları böyle salata gibi kıyıp yiyebiliyoruz da. Seviyoruz yani. Yağlı tuzlu. Pişirmeden.
Çok otlu oldu ama ya.
He?
Çok ıspanaklı oldu.
5. 5 kaplı.
Kalanlar ne olacak?
Artık tamam. Kalanlarını da soğanlı oranı yapacağız. Saplı kalanlarımızı da ayrı doğramıştık zaten. Bunları ayrı koyuveririz. Fark etmez yani.
Yağ ekmiyor muyuz?
Biz bunu pişirelim. Sütümüzü indirelim.
Nereye indireceksin?
Sütü yere indireceğiz artık.
Ha, buraya.
Hı hı, soğusun.
Ben el bezi getirmeyeyim mi sana? Ha, elinde var. Ha, pardon.
Artık kaynaması bitti. Böreğimizi pişireceğiz. Hemen hemen 25-30 dakikadır kaynıyor çünkü hafif hafif. Artık burada böreğimizi pişireceğiz. Bana bir bıçak getir değil mi?
Tamam. Bir buradan göster bakalım nasıl olmuş.
Burada. Tarafından.
Geliyorum. Daha olmadı mı?
Oluyor, az kaldı işte.
Çok güzel kızarmış.
Hep inceliyor işte. Artık çevireceğiz.
Kaydığı için yapışmadığını anladık yani.
Aynen. Ama çok çabuk yapmamız gerekiyor.
Yardım gerekir mi?
Evet.
Nasıl?
Eskiyi buhar yapmadan tepsimiz büyük olduğu için
Wow.
şöyle hemen tepsiye gelsin yağladım. Şöyle şu şekilde yağlayacağız.
Şu şekilde.
Biraz yapıştı galiba.
Şurası az biraz kaldı. Ama yapacak bir şey yok.
Sıcaklığından oldu galiba.
Alüminyum tepsi olduğu zaman biraz böyle parlak tepsiler biraz daha yapıştırabiliyor. Ama sonuçta çevirdik. Altı kızarı artık. Çok az bir tarafı kabuk alsa da zarar etmez. Artık kıyılarına da böyle yağ veriyoruz. Ispanağı biz çok yağlı sevmiyoruz. Hatta bak şöyle şuralarını falan yağ gelmemiş. Kalın gibi duruyordu ama çok normal. Kalınlığı da iyi.
İnce.
Böyle pişecek. Böyle cızırdayacak. Şu kısmı biraz yok, burası da fazla toplanmamış.
Olmuş bence orası.
Bak burası toplanmamış. En tam şurası toplanmış. Çukur olan yer.
Toplanmış derken?
Ya hamur biraz toplanmış. Şurası bak görüyorum kabı var. Her tarafında kap var. Ama bak böyle kap var, bu tarafında da kap var.
Hani bakayım? Hı hı.
Şöyle bak şurasının kabı yığılmış. Gördün mü?
Ha, anladım.
O biraz daha şuraya gitmesi gerekiyor ama pişince zarar etmez. Yapacak bir şey yok artık. Artık böreğimiz pişti. Bu tarafları da pişti. Bu şekilde. Artık böyle kapatacağız. Burada sıcak duracak. Artık.
Bir daha ters çevirmeyeceğiz galiba.
Fırının üstüne
Bir daha ters çevirmeyeceğiz.
evet çevirmeyeceğiz. Artık pişti. Keseceğiz.
Altını bir daha gösterir misin?
Altında Merve şüphesi var biraz.
Hayır ya.
Görüyorsunuz. Biraz yağsız yaptığımız için.
Hayır.
Öyle.
Teşekkürler. Eline sağlık.
Evet. Sütümüz el ılıklığında 5-10'a kadar sayınca <clears throat> şöyle küçük baş parmağımızı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diyene kadar bekletiyoruz. Elimizi hafif yakıyor gibi olacak. Dayanabileceğimiz gibi.
Ya da biraz daha soğuk olabilir belki.
Ha, birazcık. Birazını kalorifer peteklerimizin üzerine çalacağız biz. Birazını da mikroya.
Kaymağını almadık. Normalde kaymağını ben rondodan geçiriyordum. Ama bu sefer böyle normalce çalmak istedik.
Yoğurdu ne zaman koyacaksın?
Yoğurtlarını da şişelere koyunca büyük büyük şişelere bir çorba kaşığı, yarımlıklara yarım kaşık koyacağız. İftar löbeti vereceğiz. Köyümüzde öyle löbet dönüyor. Belki bazılarınız bilir köy yerde. O yüzden yoğurdumuzu bol çalıyoruz. İftar yemeği verirken bolca yoğurtlarız diye. Şu şekilde yoğurdumuzu koymuştuk zaten. Yarımlıklara böyle şu şekilde yeterli gelebiliyor. Böyle sulandırdığımız için birer tane böyle normal silme koyuyoruz. Yavaş yavaş karıştırıyoruz.
Annem yarımlık dediği de bunlar. En küçüklerden bahsetmiyor yani.
Evet. Hayır hayır değil. Şunun üzerine bir şey gelmiş. Daha yarımlıklara tatlı kaşığı kadar da.
Oldu galiba.
Biraz ben sütün içine indirdiğim zaman, ılındığı zaman haram olmayacak kadar bir keprik tuz atıyorum canlarım. Tatlıya da olsun, hamur, börek ne olursa olsun her şeyin içerisine böyle katıyorum tuzu. Büyüklerimiz, atalarımız öyledirdi. Şimdi 180 derece ısıtılmış mikronun içerisine koyacağım. Mikroyu kapattım şimdi ısıttıktan sonra 5 saat sonra bunları kaldıracağız.
Hayır, normal fırına atacaksın.
Şöyle şu şekilde.
Annem mikrodalga diyor bu arada ama bu normal fırın.
Normal, evet.
Mikrodalga değil.
Ağızlarını kapatmıyorum ki buharı içine kapanmasın. Bu şekilde örtmeden biz 5 saat durduruyoruz kış aylarında. Ama yazın 3 saatte falan yani tutabiliyor.
Çalıştırmıyor musun?
Hayır, ısıttık 180 derecede kapattık. Şu anda çaldık koyduk.
Hı. Tamam.
Selamünaleyküm canlarım. Herkese hayırlı sabahlar diliyorum. Akşam yoğurtlarımızı fırınımıza koymuştuk. Hemen hemen 5 saatin içerisinde tuttu. Ben alıp dolaba koydum bunları. Şimdi sizler görsün diye tekrar fırından çıkartıyorum. Öbürlerini de peteklerin üzerine çalmıştık. Zaten inek yoğurdu olduğu için biraz görüyorsunuz sulu oluyor. Şöyle. Ama gene de katı. Kaymağınla birlikte şöyle. Yani inek yoğurdu da ancak bu kadar olur. Biraz da koyun yoğurdu koysaydık daha da katı olabilirdi. Ama böyle Hiç ekşimesi olmuyor.
Yağı az olduğu için galiba.
Hiç bozulma olmuyor. Artık bunları ben böyle kapaklarını kapatıyorum. İstediğimiz zaman kullanıyoruz. Denemek isteyenler deneyebilir. Beğenirse. Denemeyi deneyenler, yapanlara afiyet olsun. Herkese de iyi seyirler diliyorum canlarım.